Tayyip Bey kendi kendine bir ahtapot görüyor. Sürekli ahtapot anlatıyor. Esas ahtapotunu göstereyim bakın. Bu Tayyip Bey'in ahtapotunda beşli çete dediğin kırk haramiler. Yaklaşık kırk üç şirket bunlar. kırk haramiler ahtapotun elinde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti soygunu, depremde çadır satan Kızılay'ın vurgunu. on yedi yirmi beş Aralık dört bakan, devrim başbakanının hırsızlık yapan kardeşim olsa kolunu keserim dediği dört bakan. Ayakkabı kutuları. Buraya kadar pislik. Sıfırladın mı oğlum paraları? İşte ahtapotun öbür ucu. Yunus Emre Vakfı soygunu. Ahtapotun milliyetçi kolu. Dezenfektan satan bakan da ahtapotun bir kolunda. Türgevi Ensar'ı kol yetmedi, ayrı ayrı yazamadık. İkisi birden ahtapotun bir kolunda. İşte ahtapotun besledikleri. Aha bu da ahtapotun canından bezdirdikleri, boğazını sıktıkları. Bir elinde işçi, bir elinde esnaf, bir elinde emekçi, bir elinde çiftçi. Gençlerin geleceğini tüketti ahtapotun ta kendisi. Memuru, işsizi, bitirdiniz memleketi. Al sana ahtapot bu. Al sana ahtapot. Ahtapotun bir tarafı bu, bir tarafı bu. Ahtapot meraklılarına gösterilir. Yeni Şafak, hazırla manşeti. En güzel sen yapıyorsun mizampajı. A Haber son dakika yaz. Aranan ahtapot bulundu. Reisin tarif ettiği ahtapot Özgür Özel'in ellerinde.